Bazı hayvanlar çok büyük ama bu onların çok kolay bulunduğu anlamına gelmiyor. Çünkü onlar saklanmayı çok seviyor. Aslında görmek üzere olduğumuz hayvanlar hakkında çok az bilgiye sahibiz. Bu yüzden sizin için bulabildiğim en garip ve ilgi çekici hayvanları derledim. İşte karşınızda şimdiye kadar kameralara yakalanmış en büyük 20 hayvan. Hazırsanız hadi başlayalım. Tropik dev balık. Bu nazik devler okyanuslarda yaşar ve bu arkadaş maalesef ağlara takılmış. Plaj sakinleri suya geri dönmesine yardımcı olmasalardı ölümü kaçınılmazdı ve sonunda onu çekip tekrardan suya dönmesine yardımcı oluyorlar. Dev salyangoz. Bir çiftçinin en kötü kabuslarından biri bu dev salyangozlardır. Çünkü ekinlerinizi delik deşik edip sizi hasatsız bırakabilirler. Bu yüzden birçok hükümet bu canlıları yok etmek için milyon dolarlar harcadı. Aslında tehlikeli değiller ve onlara dokunmaktan korkmuyorsanız da bence gayet tatlılar. Güneş balığı. Güneş balığı ya da ay balığı Molidae familyasına ait bir balık türüdür. Lezzetsiz ve kötü kokan etinden dolayı ticari değeri yoktur. İlk bakışta size ufak bir balığı andırıyor olabilir ama yanılıyorsunuz. Onlar ufak balık görünümündeki devasa balıklardır. Ve bu dalgıçlar bu devasa güneş balığıyla yüzmenin tadını çıkarıyorlar. Dev yarasa. Bu dev yarasayı gördükten sonra yarasaların insan kanı emdiği gibi söylentilerin yalan olduğu için şükredebilirsiniz. Aslına bakarsanız bu hayvanlar meyvelerle beslenirler. Kanat açıklıkları ortalama 1.7 metre, yani kanatlarını açtığında ortalama bir insan boyunun enlemesidir. Ve bir diğer birincilikleri de onlar gerçek bir uçuşa sahip tek memelilerdir. Hindistan cevizi yengeci. Hindistan cevizi yengeçleri yeryüzünde karada yaşayan en büyük kabuklulardır ve boyutlarıyla beraber çok hızlı oldukları da bilinir. Ama merak etmeyin, insan etine pek düşkün değiller. Ama bazen kendi türlerini de yerler. Aslında göründüğü üzere Hindistan cevizine benzemiyorlar. Bu isim onlara Hindistan cevizi yemeyi sevdikleri için verilmiş. Dev domuz. Domuzları sevimli ve sevecen bulan çok az insan var. Ama bu domuz gerçekten çirkin. Bu domuzun ağırlığı tam olarak 960 kilo. Bu domuzun kilosunun genetik bir yapısından kaynaklı olduğunu düşünmeyin. Çünkü bu domuzun bu kadar kilolu olmasının sebebi oldukça tembel olması. Sadece yemek yiyor ve kestiriyor. Bu kilosundan sonra da gezinmeye de pek takati kalmamış gibi gözüküyor. Dev anakondda. Dev derken kastettiğim şey 9 metrelik bir uzunluk ve 250 kiloluk bir ağırlık. Bunun dışında ısırma kuvvetleri bir jaguarı bile ezebilir. Onlardan biriyle karşılaşma ihtimaliniz çok zor. Çünkü bizim topraklarımızda bulunmuyor. Ancak bunlardan biriyle karşılaşırsanız karaya doğru koşun. Çünkü suda çok daha hızlı hareket ederler.
Bozayı. Bazı devasa hayvanlar nadiren görülürken bazıları ise internet fenomeni gibi ortalıkta gezinmekten çekinmez. Örneğin ayı Brody. O göz önünde olmaya bayılıyor. Sadece 8 haftalıkken neredeyse 10 kiloymuş. National Geographic dergisine kapak oldu ve Muhammed Ali ile bir gün geçirdi. Hatta dünyanın pek çok yerini de gezdi. Yani anlayacağınız dev bir ayı hayal ettiğimiz hayatı yaşıyor. Tosbağa. Bu kaplumbağa hiç hareket etmeseydi onu büyük bir kaya parçası sanabilirdiniz. Bu da doğanın nazik devlerinden bir diğeri. Birkaç yüzyıl önce yüzlerce olan bu kaplumbağalardan ne yazık ki şu anda sadece 15 tane kaldı. En büyüğü neredeyse 2 metre uzunluğunda ve 400 kilo. Dev susamuru. Normal susamurları çok tatlılar. Hatta yüzerken el ele tutuşup sarılmalarını görseniz ne demek istediğimi daha iyi anlarsınız. Dev susamurları ise tamamen farklı bir tür. Bunlar bildiğiniz psycho bir çete. Birbirlerini korurlar ve her şeye kafa tutabilirler. Onları ölümcül yapan şey ise işte bu bahsettiğim ekip çalışması. Siyah kayman timsahı. Daha önceki videomuzda bir kayman timsahını avlayan leopar görmüştük. Daha büyük bir kayman timsahı olsa bu kadar kolay avlanmayacağını da söylemiştim. Bahsettiğim şey tam olarak da bu. Bunlar onların kuzeni ve hiç de kolay lokma değiller. Şimdiye kadar bulunan en büyüğü ise 5 metre. 5 metrelik dev bir timsah düşünün. Ve bu normal bir leoparın neredeyse 6 katı. Bu timsahı gören leoparınsa arkasına bakmadan kaçacağı kesin. Komodo ejderi. Bu inanılmaz canlıları kertenkelelerin evrimleşmiş hali olarak görebilirsiniz. Kertenkeleler arasında en garip olanı şüphesiz ki komodo ejderidir. Çene basınçları yaklaşık 50 kilodur ve bu hayvanlar bir keçiyi lapa haline getirebilirler. Şimdiye kadar kaydedilen en büyük komodo ejderi ise 3 metre uzunluğunda ve 180 kilo civarında. Sadece keçileri değil, aynı zamanda bir bufaloyu da avlayabilirler ve insanların da yemek menülerine dahil olduğu kesin. Ayrıca kuyruklarını da sert bir şekilde sallayıp savunma mekanizması olarak da kullanabilirler. Deri sırtlı deniz kaplumbağası. Bu dev kaplumbağa dünyanın en büyük kaplumbağa türüdür. Paletlerini oldukça yavaş kullanırlar ve bu şekilde ağır ağır yolculuk ederler. Şu adamın kaplumbağanın yanında ne kadar küçük göründüğüne bakın. Ağırlıkları 700 kiloya kadar ulaşabilir ve boyları 2 metrenin üzerindedir. En büyük timsah. Bu timsahın adı Lapu Lapu ve Filipinler'de korunaklı bir hayvanat bahçesinde yaşıyor. Bu hayvanın ne kadar büyük olduğuna bir bakın. Etrafındaki cisimlerle olan boyut farkından ne kadar büyük olduğunu anlayabilirsiniz. Ancak en büyük timsah Lapu Lapu değil. Esaret altındaki en büyük timsah rekoru Cassius adlı bu timsaha ait. 6 metre uzunluğundaki bu timsahın bir tona yakında ağırlığı var ve Avustralya'da yaşamakta. Geyik. Geyikler çok büyük hayvanlardır. Ama benim değerli takipçilerim bunu zaten bilir. Fakat çoğu insan geyiklerin ne kadar büyük olduklarını bu videoyu görene kadar bilmiyorlardı. Bir de buna bakın. Uzaktan bakınca tıpkı bir titan heykeli gibi gözüküyor.
En büyük at. Bir Belçika atının ortalama büyüklüğü yaklaşık 68 inçtir. Ama içlerinde biri var ki tüm kuralları yıktı ve 82 inçlik devasa boyutuyla boy gösterdi. Bu atın adı Big Jack ve Guinness Rekorlar kitabına girmiş dünyanın en büyük atı. Big Jack devasa boyuna göre hala oldukça zarif bir görüntüye sahip ve formunda olan bir at. Şimdilerde bu güzel at emekliliğini yaşıyor ve muhtemelen en güzel yemlerle besleniyor. Dev Harpy Kartalı. Kel kartalı çok yakından tanırız. Beşiktaş'ın simgesidir ve çok asil bir görünüme sahiptir. Ama daha az bilinen ve kel kartalın kuzeni olan Harpy kartalı bambaşka. Bu dev canavar iki kişi tarafından yakalandı. 5 inç boyutundaki pençeleriyle oldukça vahşi avcılar olduklarını tahmin etmek zor değil. Çok aç olduklarında maymun ve hatta geyik gibi büyük avları da avlayabilirler. Dev aslan. Bazı insanlar gözü pek doğarlar ve tehlikeden asla çekinmezler. Tıpkı aslanların etrafında olmaya çok alışmış ve hiç korkmayan bu adam gibi. Aslanlara alışmış olsanız bile 320 kiloluk bir aslandan korkmamak elde değil. Dev kuğu. Kuğulara gelince istedikleri zaman size saldırmalarıyla ünlülerdir. Saykoluk adeta bunların kanına işlemiş. Ayrıca emsallerinden çok büyük dev gibi boyutlarına da bakarsanız korkmamak elde değil. Şunun sinirine bakın. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Maddeler arasında en beğendiğinizi yorum kısmına belirtebilir ve yeni videolarda araştırmamı istediğiniz konuyu da bana söyleyebilirsiniz. Diğer içeriklere de göz atmak içinse abone olmayı da unutmayın lütfen. Başka bir videoda görüşmek üzere sevgili dostlarım.